Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, bu güzel sabahta, ışıl ışıl güneşli günde sizlerle birlikte olduğum için mutluyum, sevinçliyim. Evet, içmeden kapattık. Malum Ramazan ayındayız. Biliyorsunuz ben aslında Ramazan'da bakmak istemiyorum ama sizlerin beklediğini bildiğim için buradayım. Evet, güzel uğurlarımı, enerjilerimi sizlere göndermek için buradayım. Sizler de e, bekleyin, inanın, inanarak bekleyin, vakit saatinizi bekleyin güzel kardeşlerim. Herkesin vakit saati farklıdır. E, burada ben e, genelleme olarak bakıyorum, kişisel olarak bakmıyorum, ücretli de bakmıyorum. Evet güzel kardeşlerim, sizlere güzel e, uğurlu enerjilerimi gönderip sizlerin gerçekten güzel bu enerjilerle iyi bir şekilde e, canlanmanız için buradayım. Tek de isteğim destek, abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Evet, e, sizler için buradayım ve e, içmeden kapattım. Güzel balıklar için ay yükselen güneş burcu balık olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve sizler için gelsin. İnanarak dinleyin. Açmadan önce de söylüyorum. Bakın kocaman bir adım var. Koskocaman bir adım atacaksınız bir şeye. Evet, bir e, adım var sizin. Evet, ileriye doğru bir adımınız var. Sanki böyle bir yerlere e, hani olduğunuz ortamdan çıkıp da farklı bir yerlere gidip farklı bir iş kolunda bir şekilde yeni bir şeyler denemek istiyorsunuz. Ben öyle gördüm. Evet güzel kardeşlerim, neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım. Niyetleriniz neyse güzel ve hemen açılmadı. Evet, balıklarda da nazar gördüm. Kendinize şöyle bir e, okuyun, koruma altına alın. Demek ki gözdesiniz, gözlerdesiniz güzel balıklar. Etrafınız ışıl ışıl, etrafınız neşe dolu. E, ferahlanmalar var, güzellikler var. Anahtarınızda gördüm, altnalınız var. Uğurlu bir döneme girmişsiniz. Yani diyecekler ki hani balıkların hep böyle e, kız en şanssız, en kısmetsiz. Yok öyle bir şey. Ben burada gördüğümü söylüyorum. Evet, anahtarınız sizi bekliyor. E, Z sanki e, uğurlu E. Evet, iki kişi bir arada. Evet, gerçekten bir e, bir amaç için bir araya geleceksiniz ve ne yapmak isterseniz de bence e, başlayın. E, uğurlu bir döneminizde gelmişsiniz, girmişsiniz. Kim ne derse desin, ben burada gördüğümü söylüyorum. E, nazarlar var. Tabii bazı şeyler sizin üzerinizdeki nazarlardan dolayı ertelenmiş olabilir güzel kardeşlerim. E, T, F harfi isminde, soy isminde bununla ilgili de hani ileri, ileriye dönük bir gelişmeler var, bir şeyler var. Her bakın şurada görüyor musunuz?
Bir tane bayan kollarını açmış. Bakın iki tane de anahtar onu bekliyor. Gerçekten e, ne yapmak isteseniz, neye başlasanız da e, bir şekilde o anahtar size gelecek, verilecek. Kim ne derse desin, bakın başlangıçlara yani her yerde kapalı değilsiniz, açıksınız. E, ne yaparsanız da yapın, e, başarılı olacaksınız. Güzel kardeşlerim, güzel balıklar. Ve karşınızda şöyle nasıl diyeyim size böyle hani güzel sözler söyleyen bir erkek var. Ama bu erkeğin amacı sanki bana evlilik gibi değil de farklı bir amaç için geldi. Onun için tanımadığı hani böyle sizin etrafınızda kur yapıp güzel sözler söyleyen kişilere dikkat edin. İyicene ne amacının ne olduğunu iyicene şey yapmadan da e, gönül ilişkilerine de girmeyin derim. Yani burada öyle bir şey göründü. Zenginlik var. Bakın e, atınızın ayağında e, zenginlik işareti var. Para geliyor size. İstediğiniz bir dileğiniz geliyor. İki tane çift halka var. sekiz rakamı var zenginliğin temsili. Ee, güzel bir şey, kazanç kapıları açılacak size. Bir şeyler verilecek size. Gerçekten her şekilde ne, neye el atsanız, ben balıklarda bunu gördüm. Neye el atsalar her yerden de bakın S, S yani S yani isminde soy isminde ya da bir kurum da olabilir süslü bir şekilde. Hani te, tersi dönmüş e, ters şekilde ama S yani e, size gerçekten çok çok faydalı olacak e, bir rakam. İsminizde soy isminizde olabilir ya da karşı tarafında olabilir ya da bir e, kurumla ilgili olabilir güzel kardeşlerim. Şöylece de bir bakalım. Ve ileriniz gerçekten bakın e, yollarınız açık. Gerçekten yollarınız açık. E, iki taraftan da e, nasıl diyeyim gidip gelmeli bu yol e, her şekilde de bir coşkuyla yani sanki bir böyle sanki bir kutlama mı yapacaksınız? Size bir sürpriz mi yapılacak? Bakın ağzınız açıkta kalınacak. E, iki taraftan da belki iki yakadan e, bir yerde oturabilirsiniz ya da farklı Anadolu her hiç ve hiç belli olmaz. İnsanlar gelecek, şurada size bir sürprizler yapılacak. E, sonuçta da gerçekten çok da mutlu olacaksınız. Çok da sevineceğiniz, e, gerçekten hoşunuza gidecek bir e, olaylar olacak güzel kardeşlerim, aydınlanmalı. Ve de şöyle de e, bir şey var. E, evet. İki kişi sizin için mücadele edecek. Evet, iki kişi sizin için mücadele edecek. Birisi artık hatalarını anlayacak. Gelecek sizden e, af dileyecek. Evet, birisi hatalarını anlayacak. Gelecek sizden af dileyecek. Affedip affetmemek size kalmış. Güzel kardeşlerim, güzel dostlarım. Kimileri de hani nasıl diyeyim, Eee, Türkiye haritası çıkmış. Eee, şöyle bir şey, il dışına mı çıkmak istiyor? Evet, zaten kapılarınız açılmış. Kimilerine evet yurt dışı kapıları açılacak. Ani bir sürprizle, ani bir haberle birlikte açılacak. Bu da sizi gerçekten çok mutlu edecek. Kimilerine açılıyor işte bu kapılar. Hayırlısı olsun. Her şeyin hayırlısını nasıl ne istiyorsanız, nasıl mutlu oluyorsanız öyle yaşayın derim. Ee, çok bir şey dediğim gibi burada yine aynı şekilde bir şeyler, sürprizler var, eğlenceler var, kutlamalar var. Sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Bir şeylerin kutlamalarını yapacaksınız, eğlenceler. Ee, gerçekten böyle sanki bir panayır gibi, bir eğlence yeri gibi bir yere gideceksiniz. Ee, çok çok eğlencenin tadına varacaksınız güzel dostlarım. Belki tatil gibi bir yer olabilir. Ee, keyfiniz yerinde. Yani ben size ne diyorum? Bir şeyler başlanmaz istiyorsanız başlayabilirsiniz. Kapılarınız her şekilde, anahtarlarınız size veriliyor. Yani amaçlarınıza ulaşacaksınız. Bir ki birisiyle de iki yüzlü birisiyle. Evet, sizin yüzünüze farklı, ar-, e, sizden alıyor lafı, başkasına götürüyor. Bu kişiyle de artık e, tartışacaksınız, oyunlarını bozacaksınız, tepkinizi de göstereceksiniz bu kişiyle de. E, çünkü artık e, yani yarıda kalacak, yaptığı işler ortaya çıkacak. Siz de karşınızda tepkinizi göstereceksiniz. Biraz bir kavga, şey, tartışma yaşanacak. Onlar da geçecek güzel kardeşlerim. Olur öyle şeyler. Her dedim ya, her şeyde yani bir tartışma yaşanacak. Çünkü bu kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Çünkü ikili davranıyordu, sizden alıyordu, karşı taraflara götürüyordu. Güvenilir birisi değil. Zaten onu da anladıktan sonra bir şey olacak. O da geçecek. Yani sizi çok çok etkileyen bir şeyler yok yani. Evet, şimdi bir de tabağımıza geçelim. Güzel balıklara. Evet, sadece kendinizi ne diyorum? Ee, nazar gözüktüğü için bir korumaya alın. Okuyun. Evin, kendinizi, evinizi, sevdiklerinizi, evliyseniz evlatlarınızı, varsa çocuklarınızı, bekarsanız da bakın sıkıntılarınız da pat diye gitti. <laughs> Evet, gitti. Atıyorsunuz yani sıkıntılarınızı şey edeceksiniz. Onun yerine ferahlanma, güzel şeyler, güzel coşkular gelecek, eğlenceler gelecek, sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Yüksek katlı bir yer var. Bu sizin şirket, çalıştığınız iş yeri de olabilir. Ee, yani belki oturduğunuz yer de olabilir. Ve de e, burada yine hani nasıl diyeyim, sizin böyle hani ayağınızı kaydırmak isteyen birisi var. Buna karşı çok dikkatli olun güzel kardeşlerim. O çalıştığınız yerde büyük bir olasılıkla işte olabilir. Belki oturduğunuz yerde olabilir. Yüksek katlı bir yer. Sizi böyle hani ayağınızı kaydırmak isteyen birisi, birileri var. Onlara karşı çok dikkatli olun. Ee, ve de şöyle de bir şey diyeyim.
Evet, karşınızda da evet, eee, size, eee, romantik takılan, sizleri sözleriyle birlikte etkilemek isteyen birisi var. Onunla da güzel bir gelecek var. Dediğim gibi burada fincanın içinde de, eee, farklı böyle hani, eee, amacı başka olan birisi vardı. Onu arayıp bulun. Burada da nasıl diyeyim, romantik takılıp, eee, sizinle ileriye dönerek, dönelik bir, eee, girişim olacak birisi var. Onunla da hayırlısı olsun bekarlar için diyorum güzel kardeşlerime. Evliler de zaten şu aralar eşleriyle birlikte güzel romantik olarak böyle gezecekler, eğlenecekler. Bakın şurada görüyorsunuz iki kişinin mutluluğu. Birisinin de öyle çekememezliği, öyle etrafında sizi süzüp süzüp bakması. Ee, güzel yani ferah gördüm ben e, balıkları. Üzerinizdeki kötü enerjilerden kurtulacaksınız. E, ağırlıklarınızı atacaksınız, feraha ereceksiniz. Zaten açmadan önce de gördüğüm gibi. Eee, daha ben açmadan önce ne dedim? Eee, kimileri il dışına gidecek, kimi yurt dışına, hani böyle adım atılıyor. Böyle yeni kendilerini yenileme, yeni bir projeler, yeni gelecekler eee, gördüm. Ferahlanmalar gördüm. Bakın uçak çıktı. Eee, kimisi hani uçakla eee, il dışı olabilir, yurt dışı olabilir. Eee, yeni bir atılım gördüm. Ben balıklarda böyle gayet eee, atılım gördüm. Eee, bir şeyler için, eee, amaç için, bir şeyler için iş projesi olabilir, eee, her şey, bütün projeler olabilir, evlilik olabilir. Yani cesaretli gördüm ben ilk defa balıkları bu kadar cesaretli, kendine güvenen, eee, bir şeylere artık başlamak için adım attığını gördüm. Eee, her şekilde de çok güzel, yani sevindim balıklar adına. Şurada da görüyor musunuz? Bakın suratı görüyor musunuz? Bakın. Öyle bir sizi mutlu eden, sözleriyle mutlu eden birisi var. Onun yanına gidince bakın görüyorsunuz. Bakın saçları çıkmış, yüzü çıkmış, burnu çıkmış, şeyi çık, ağzı çıkmış. Sizi öyle böyle mutlu eden, onun yanına gidince bir de birkaç tane de dostlarınız var. Onlar sizi gerçekten mutlu ediyor. E, keyif veriyor. Birisi de gördüğünüz gibi, birisini de nasıl diyeyim? E, o kişi de hani yine burada fincanın içinde çıktığı gibi bu kişi de yani hem sözleriyle e, sizi hani e, e, üzüyor hem de sizi kandırmaya çalışan birisi var. Fincanın içinde de çıktı, burada da çıktı. Çok dikkatli olun. Şu aralar bilmiyorum bir iki burçta aynı şekilde böyle bir kandırılma, bir sözler falan gördüm. E, e, etkilemeler gördüm. Çok dikkatli olun güzel kardeşlerim. E, kandırılmalara, e, ben e, şeylere dikkatli olun, sözlere kandırılma sözlerine dikkatli olun. Ama sizi de gerçekten seve, seven e, üç dört tane, kimilerinin üç dört tane dostlarınız var. Onlarla bir araya geldikçe mutlu oluyorsunuz, keyif çıkarıyorsunuz, sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Bakın bayağı Eee, çok çok böyle hep sevdiklerinizle şu aralar, eee, bir araya geldikçe güzel anılar, güzel şeyler, eee, yaşayacaksınız. Eee, karşınızda da bakın eee, yine aynı biri, birisiyle burada da çıktıydı. Romantik yine böyle bir gezmeler, tozmalar, eğlenmeler, eee, güzellikler gelecek. Eee, güzel güzel gezmeler görüyorsunuz. Yerinizde durmuyorsunuz. Gerçekten bir baharın, e, geleceğin mutlu mutlu şekilde, e, keyfini çıkaracaksınız. Güzel dostlarım, kimileri bakın doğa yürüyüşleri yapacak, kimileri de, e, köydür, orman, hani köye gidebilir, e, yazlığa gidebilir, evliler için diyorum. Gibi gibi yani bakın çok böyle hep bunlar bunu görüyorsunuz. Bakın mutluluklar, gülücükler, keyifli anlar. Yani atacaksınız sıkıntılarınızı, atacaksınız yerine güzel, neşeli, bol kahkahalı güzel günler gelecek, ferahlı günler gelecek. Ee, gerçekten e, yapmak istediklerinize de yapın, edin, hiç beklemeyin. Hani yok e, balıklar yok şanssızdır, yok şöyle dönemidir. Yok öyle görmedim. Ben uğurlu dönemlerinizi gördüm. E, ne yapmak istiyorsanız da yapın. Burada da güzel bakın sevdiklerinizle, değer verdiklerinizle eşiniz olur, sevdiğiniz olur. Çok güzel, muhabbetli, bol böyle eğlenceli, keyifli zamanlarınızı da görüyorum. Her şeyin en iyileri gelsin güzel kardeşlerime. Ee, bakın şöyle de kendi balık burcunuzda ne güzel bir şekilde çıktı yani. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.